Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma, gönlüme ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın da selamı üzerinize olsun. Bugün yine size kendi tarifim olan bal kabaklı kurabiye tarifi vereceğim. Hem de oldukça çok sağlıklı. Eşim ve oğlum asla ağzına kabak sürmez ama bunlara bayıldılar. Misafirlerinize ve çocuklarınıza ikram edin. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Benim yine böyle e, arta kalan bal kabaklarım vardı. Şerbetlediğim, pişirdiğim. Bu da iki su bardağı kadar püre oldu arkadaşlar. Yani iki su bardağından az değildi. Bu şekilde robottan geçirdim suyuyla, şerbetiyle. Hiç pötür kalmadan arkadaşlar kıvam bu şekilde olacak. Şimdi ben içerisine bir çay bardağı tahin ekledim. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Bir çay bardağı da susam. Bir çay bardağı da pudra şekeri. Yarım su bardağı da benim çekilmiş kavrulmuş fındığım vardı ama yoksa katmak zorunda değilsiniz. Ama katarsanız da çok lezzetli olur arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekledim ve biraz şöyle karıştırıyorum arkadaşlar kıvamını anlayabilmek adına. Arkadaşlar kıvamını bulmak için önce bir su bardağı un ekliyorum. Bir su bardağı olarak kıvama yaklaştığı zaman da yarım su bardağı şeklinde un ekleyerek üç su bardağı un ekliyorum toplamda. İlk başta kaşıkla yapıyorum. Sonra elimle bu şekilde karıştırıyorum. Kıvam bu şekilde olacak. Biraz böyle hani e, cıvık bırakmayın arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimi bu şekilde yuvarladım ben. İstediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Ben bunu önceden ısıtılmış yüz doksan derecede pişirdim. Dakika vermeyeceğim. Çünkü fırından fırına fark ediyor.
Şimdi sizlere iç dokusunu göstereceğim. Saklayacağınız zaman bir dilim ekmek koymayı unutmayın içerisine arkadaşlar. Kurabiyelerin bayatlamasını daha geciktiriyor. Yine yapıp dondurucuya bırakıp yine ısıtıp o şekilde de yine sonradan ikramda yapabilirsiniz. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyır kıyır. İnanın oğlum on bir tane mi ne yedi. <laughs> Gerçekten ben de şaşırdım. Ağzına kabağı sürmüyor. Eşim de aynı şekilde. Hatta eşim böyle önyargılı yaklaştı. Kabaklı mı falan yaptı. Ne olur bir tadına bak hiç dedim, tat almayacaksın. Ve baktığı zaman inanın ben de şaşırdım. Bayağı bir yedi. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Yine pudra şekeriyle de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.